Şimdi burada önce şu ifadeyi düzenlememiz lazım. Her tarafı x ile çarpıyorum. X kare artı 1 eşittir x. Attım karşıya, x kare eksi x artı 1 eşittir 0 oldu. Her tarafı bu sanki küp açılımı olduğu için her tarafı x artı 1 ile çarpayım. O zaman demek ki x küp artı 1 ifadesi 0 olmuş oldu. Çünkü burası x küp artı 1'e eşit oldu. Burası da 0 oldu. Demek ki x küp gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. X gördüğüm yere eksi 1 yazmayacağım. Bu x küpün kaçıncı kuvveti? Galiba şöyle olacak. Kalan 2 olacak. Çünkü rakamlar toplamı 5 olduğuna göre demek ki buradan x kare kalması lazım. Bu da x kare kalacak. Ben 2021'i 3'e bölersem tek sayı geliyor. O zaman burası da eksi olacak. Şimdi bu ifade aslında bu ifadeye eşit. Peki biz bu ifadeyi nasıl elde edeceğiz? Bu ifadeyi elde etmek için buranın neyini almam lazım? Karesini. Bir de buranın karesini alalım. X kare artı 1 bölü x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı katı artı 2 eşittir 1. Karşı attım. X kare artı 1 bölü x kare. O da eşittir eksi 1. Demek ki bu ifade aslında eksi 1'miş. Eksi 1, eksi 1, artı 1.